Arkadaşlar hoş geldiniz. Hey bu videoyu izleyen sen. Şu alttaki abone ol tuşunu görüyor musun? Ona nasıl tıklayacağını göstereyim mi? İşte böyle.
Gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk? Beynin mi bozuk senin acaba?
İşte böyle tıklayacaksınız. Neyse arkadaşlar, şaka bir yana. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Daha videoyu çekmedik. Biz neler yapıyoruz ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuza gelecek olursak. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Söyleyin bakayım bana. Başlıkta ne yazıyor orada? Efsanevi taktiği. Niye? Ben çıkarıyorum çünkü taktiği. Ben buluyorum, ben öğreniyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Benim taktiğim. Karakter çıkarma taktiği. Neyse çok prim yaptık, çok boş yaptık. Hemen videomuza geçelim ama ne yapıyoruz? Şu alttan bir like tuşuna basıyoruz. Abone ol tuşuna basıyoruz. Nasıl yapacağımızı göstereyim mi? İşte böyle. Evde denemeyin. İşte böyle. Ve arkadaşlar hemen videomuza geçiyoruz. Ama videoya geçmeden önce şu alttan bir abone ol tuşuna basarsınız. Bir daha göstertirme bana. Hadi şu alttan bir abone ol tuşuna bas ya. Kanala gir. Kanala gir, videolara bak. Oradan kanala git. Ne bileyim videoyu beğen, yorum yap. Bir şeyler yaz oraya. Bak şimdi havalı müzik geliyor, havalı müzik geliyor. Havalı müzikten abone ol tuşuna bas. Havalı müzik. Sen yaptın değil mi? Yaptın. Sen adamsın. Sen adamsın. Bu kanala abone oldun ya, sen adamsın. Sen bu videoyu beğendin ya. Senden iyisi yok oğlum. Sen kralsın. Neyse. Hemen videoya geçelim. Hemen. Ama ne yapıyoruz? Intro.
Face down low.
Bu memleket ya size ya bize dar gelecek oğlum. Nerede onlarda o yürek? Anca fare gibi sokaklarda yaşar kaşarlar. Biz her dakika sahnedeyiz ha.
Sen de yeni intro olduğuna inandın değil mi? Ama güzel oynuyorum değil mi? Neyse. Asıl introya geçelim. Intro.
Ich, ni, san, kaisu.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle tekrardan Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Zaten az önceki kişide de gördüğünüz üzere arkadaşlar konuyu söylemiştim. Karakter çıkarma taktiğini deneyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen videomuza geçelim ama videomuza geçmeden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Az önce gösterdiğim gibi direkt alttaki like tuşunu çökertiyoruz arkadaşlar. İflas ettiriyoruz. Abone ol butonunu hele var ya. Abone ol zaten söylememek hiç gerek yok arkadaşlar.
İsterseniz hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Peki arkadaşlar, videomuzda ne yapacağız? Karakter çıkarma taktiğini deneyeceğim arkadaşlar. Peki şuradan geliyorsunuz arkadaşlar. Şunu en sade hali yapın. Ondan sonra at renginizi arkadaşlar gelin şuradan. Gelin sarı yapın arkadaşlar. Bu benimki sarıydı fakat bunu yenileyin. Tekrar sarı yapın. Ondan sonra bu en sarısı oldu mu arkadaşlar? Gelin buradan ayarlar bölümünden dilinizi hemen değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Suomi mi, Polski mi, Polski hemen yapıyorsunuz arkadaşlar. En alttaki. En altta ortada arkadaşlar. Polski yapıyorsunuz dilinizi. Hemen konumuzu da şöyle değiştiriyoruz arkadaşlar. Konumumuzu da direkt geliyorsunuz arkadaşlar. Gambiya yapıyorsunuz. Gambiya, Gambiya, Gambiya nerede? Bir dakika, Gambiya yok. Gambiya yok. Ha, Gambiya burada arkadaşlar. Direkt konumuzunu Gambiya yaptıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz buradan alacağınız savaşçıya. Ben mesela Tarayı mesela çıkartmak istiyorum arkadaşlar. En az 15 kere. Hatta siz yapabildiğiniz kadar yapın arkadaşlar. Basın çıkın, basın çıkın. Basın çıkın, basın çıkın arkadaşlar. Sonra basıp çıktıktan sonra arkadaşlar direkt deneye basın. Ben yanlışlıkla çıktım geri. Tekrar yapayım şöyle. Öf, hep çıkıyor. Direkt deneye basayım ben arkadaşlar. Siz en az bir 15-20 kere yapın arkadaşlar. Bastıktan sonra direkt deneye basın. Ben burada bayağı bir deneyeceğim arkadaşlar. Denedikten sonra videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi deneme işlemini bitirdim. Direkt arkadaşlar geliyorsunuz dükkana. Dükkana geldikten sonra arkadaşlar şuradan direkt kodu gir diyorsunuz arkadaşlar. Kodumuzu ne yapıyoruz? New flash flash tara yapıyorsunuz arkadaşlar. Tara. Basıyorsunuz, basıyorsunuz, basıyorsunuz arkadaşlar. Aynı abone ol butonuna bastığınız gibi. Basabildiğiniz kadar basın arkadaşlar şuradan. Bildiğiniz üzere arkadaşlar zaten bu Brawl Pass falan gelecek. Yeni güncelleme gelecek arkadaşlar. O yüzden asla ama asla kutu biriktiremeyeceksiniz. Sadece Brawl Pass'ten çıkan kutuları açabileceksiniz arkadaşlar. O yüzden bu taktiği uygulamak istedim. Salı günü zaten güncelleme geliyor. Hatta 2 gün falan var, evet. Şimdi arkadaşlar direkt kodumuzu ilk önce Clash Games yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra durdur diyorsunuz. Ardından Lex yapıyorsunuz. Lex yaptıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz buradan tek hesaplaşmada bir atıyorsunuz. Ben neyle oynasam? Mr. P ile oynamayacağım. Pam'le oynayacağım. Direkt bir el atalım arkadaşlar. Birisi de bizi izliyor. Ben buralarda fazla konuşmayacağım arkadaşlar. İsterseniz buraları geçebilirsiniz. Ama izlerseniz çok mutlu olurum.
Abi kimse de gelmiyor ya. Bana vurma, bana vurma. Hayır hayır, gideceğim gideceğim gideceğim. Hayır. Of abi, ben niye video çekerken hiç birinci olamıyorum? Ben anlamıyorum ya. Videonun önce çakır çukur birinci oluyordum. Tekrar gireceğim abi, bana ne bana ne bana ne. Rico ile gireceğim. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Of. Hadi geberteceğiz, hadi hadi geberteceğiz. Hayır ya abi, tek vuruş da aldı ya. Tekrardan gelip arkadaşlar şuradan amblemimizi direkt çıkmayan savaşçılara direkt basalım arkadaşlar. Şöyle çıkmayan savaşçılara direkt basalım, böyle basalım basalım basalım. Basın arkadaşlar, iyice basın. Aslında bu kutu biriktirmemek çok kötü oldu arkadaşlar cidden. Keşke kutu biriktirebilseydik. Şimdi karakter çıkarma taktiği falan da artık bizim videolar yalan oldu. Ne videosu çekeceğim yorumlarda belirtin. Çok dilenciyim.
Direkt hepsine bastık arkadaşlar. Tekrardan en sade haline getirelim. Ondan sonra arkadaşlar direkt kutularınızı açmaya başlayın. Aa, direkt aksesuar verdi arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Direkt bir aksesuar verdi. Tamam, 3 elmas verdi. Bir kutu daha açalım, büyük kutu. Bir tane daha açalım. Arkadaşlar kutularınız yarılandıktan sonra bir taktik daha vereceğim. Şöyle kutularımız bir 10 kalsın. Tamam arkadaşlar, şimdi dilinizi arkadaşlar buradan gelin arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz olmuş, gördüğünüz dili yapın. Şunu yapın. Bunu yapın arkadaşlar, sonra açmaya başlayın. İkisini aynı anda basalım. 12 elmas verdi. Oha. Abi yok, çıkmayacak ya. Öf. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu neydi bu ya? Koltuğun aksesuarını çıkarmış olduk. Koltuğun aksesuarını çıkarmış olduk arkadaşlar. Siz bu taktiği deneyerek daha fazla kutu biriktirin arkadaşlar. Ben güncelleme geleceği için zaten biriktirmiştim. Sizin de birikmiş kutularınız varsa arkadaşlar direkt açın bu taktiği yaparak. Zaten daha biriktiremeyeceğiz maalesef. Daha karakter çıkarma taktiği falan da olmayacak. Neyse, 56 tane elmasımız oldu 27'den, nasıl o kadar yükseldi ben de anlamadım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mesela bana arkadaşlar bu aksesuar çıktı ya, size karakter de çıkabilir. Yani bu şansınızı değerlendirin. Ben de çok fazla karakter olduğu için arkadaşlar çıkmamış olabilir. Neyse arkadaşlar, siz şansınızı değerlendirin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar alttan like tuşuna basmayı unutmayın. Gerçekten sizler için çok emek sarf ediyorum arkadaşlar bu videolar için. Yani siz de izlediğiniz kanalı gerçekten abone, yani beğendiyseniz abone olun yani şimdi. Ayıp yani. Gerçekten izliyorsunuz, izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, abone olmuyorsunuz, yazık oluyor. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.